Videonun başında görüldüğü gibi bu telefon 5000 lira olacak. Herkese merhaba, iPhone Firarda'dan sizlerle. Bir önceki videomda söz verdiğim gibi bugün sizlere iPhone 8'i bir inceleyeceğiz. Bakalım ne olacak, ne çıkacak, nasıl çıkacak. Şimdi bu videolardan çok daha fazla gelecek. İnternette çok daha fazla göreceksiniz. Ama şöyle, hani iPhone 7'den de yaptığım kadarını hatırlıyorsanız eğer, bu videolardan ben 3 tane yapmayı planlıyorum. Biri bu, diğeri işte bir Temmuz sonuna doğru, diğeri de iPhone çıkmadan bir iki hafta önce falan. Çünkü bunlar sürekli güncellenen şeyler ve güvenilirliği olup olmayan işte birazdan göreceğiz o tarz şeyler. Dolayısıyla ben burada hem birazcık yorumlayacağım hani iPhone 7 veya iPhone 7 Plus kullanıcılarının ortak şikayetlerinden dolayı. Çünkü etrafımda çok var böyle insanlar. Bakalım göreceğiz. Yani hep birlikte bir yorumlama gibi bir şey yapmış olacağız. Geçen seferki iPhone 7 videomu hatırlıyorsunuz. Hani hemen hemen dediğim her şey çıkmıştı ama o biraz daha vakit olarak yakın bir tarihte çıkmasına. Dolayısıyla burada öyle bir iddiam yok. Hani siz de ne düşündüğünüzü mutlaka yazın yorumlara ki hani hep beraber bunu tartışalım. Hep beraber bir sonuca varalım. Şimdi videoya başlamadan önce şey söylemek istiyorum. Ben gördüğünüz gibi zaten aşağıda köşede olacağım veya yukarı bilmem nereye. Hani nerede güzel durursa oraya koyacağım videoyu. Ben bunu daha önce araştırdım. Daha önce dediğim 2 dakika önce bunu ikinci kez falan çekişim benim. Bir sürü site buldum. Güzel güzel hepsini açıklayan bir sürü resim buldum. Fakat bu macrumors.com denen site hepsini derlemiş. Dolayısıyla ben oradan gideceğim. Yani boşu boşuna tekrar hani zaman kaybetmeyelim. Onu aç, bunu aç, bunu aç diye. Eğer sitenin içinde, ben de daha siteye bakmadım. Sitenin içinde şey varsa, yani kaynakları gösteriyorsa bize, kaynak derken atıyorum şu şirkette çalışan adamın attığı tweet'e göre diye kaynaklarısınız vermişse ben de vereceğim ki hani bilginin garantili şey olsun. Ayrıca bu site güzel bir site. iPhone 7 ile ilgili de daha önce leakleri falan da bilmişti. Onun dışında Mac'lerin işte şarj aletinin değişeceğini de bilmişti. Zaten adı da MacRumors hani sitenin. Şimdi bir bakalım bir hani görelim. Ben yapabildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Şöyle önce hani buradan okuyup da özelliklere geçmeden önce bilmeniz gereken birkaç tane temel şey var. 3 tane iPhone çıkması bekleniyor. 2 tanesi normal, hani 8, 8 Plus şeklinde isimlendirmeler farklı olabilir. Diğeri de iPhone Special, iPhone 10 falan bir de o şey diyorlar, onu bilemeyeceğim. Ama bir tanesi 4.7 inç, bir tanesi 5.5 inç, bir tanesi de 5.8 inç olması bekleniyor. Standart olanlar zaten standart olacaktır diye düşünüyorum ama bu özel olan iPhone, iPhone 6'nın veya iPhone 7'nin kasasında iPhone 7 Plus'ın ya da 6 Plus'ın aynı şekilde ekranına sahip olması bekleniyor. Yani ne demek bu? Ekranı Galaxy S8'deki gibi yaparak örneğin şuradaki gördüğünüz gibi şuradaki bezel kısımlarını, yani tepedeki seramik kısımlarını böyle çekip yukarı doğru sıfır bir ekran planlıyorlar. Galaxy S8 gibi. Şimdi buradan okumaya geçelim. Dediğim gibi 4.7 inç, 5.5 inç falan diyor burada. Onun dışında 5.8 ama OLED olacak. Yani organik LED display olacak bu. Onun dışında A11 Faster Process, bunları geçelim. Biraz daha camsı, yani iPhone 4 veya 4S gibi bir şey de beklememiz muhtemel. Yani birazcık daha o tarza doğru kayacak. Kamerayla Touch ID, bakın kamera dediğim şey Şurada gördüğünüz üstteki küçük siyah şeyi Apple bir patent aldı. Bu patentin de linkini istiyorsanız aşağı eklerim. Ekranın içine koyabiliyorlar. Yani dokunmatiği hiçbir şekilde engellemiyor. Burası ekran olarak gözüküyor ama siz fotoğraf çekerken böyle tuttuğunuz zaman orada kamera olduğu hiç görünmüyor bile. Aynı şekilde Touch ID'yi de bu şekilde yapabilirler. Yani atıyorum ekranın sadece şu bölgesinde böyle istediğiniz yere parmak basarak giriş yapabilirsiniz. Bilmiyoruz. Home buton olmayacak zaten, bunu dedik. Wireless charging olacak büyük ihtimalle. İnşallah olur artık da bir görürüz yani. Sürekli bunun tantunusunu yapıyorlar. Touch ID'nin nerede olacağı belli değil. Dediğim gibi hani ben demin anlattım önde olabilir diye ama arkada da olabilir. Hani telefonun şu kısmında da olabilir. Bu yüzden o iğrenç bir şey olur. Yani inşallah öyle olmaz. Google Pixel'de de öyle. Hani telefon çok hoş gözüküyor. Tamam eyvallah da o kısım çok kötü olmuş ya. Neyse. İşte OLED'le birlikte gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi bir şey bekliyoruz biz. Bir kere kamera abi yandan dikey dönmüş. O da neden olabilir? Şimdi telefonla da gösteremem ki. Şimdi kamera normalde çift kamera böyleydi ya. Biz çift kameranın özelliklerini kullanabileceğimiz zaman genelde telefonu zaten yan çevirip fotoğraf çekiyoruz. Bu yüzden adamlar kamerayı dikey koydular ki biz telefonu yan çevirdiğimizde kamerayı full potansiyelle kullanabilelim diye bence. Bakın kendi fikrimi söylüyorum. Güzel mi olacak? Bence güzel olmayacak. Çünkü biz bu telefonları hani masaya şöyle koyduğumuz zaman yatay olduğu zaman telefon burada duruyordu ama dikey olduğu zaman sürekli böyle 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 bir oynama olacaktır diye düşünüyorum. Hani bakalım, hani bunu dediğim gibi çok ince bir detay, yorumunu çıktıktan sonra veya daha yakınken yapmak daha mantıklı. Ekran zaten burada gördüğünüz gibi dedim hani full bir ekran bekliyoruz. Curved yani kıvrılmış kenarları bekliyor muyuz? Hayır. Ben sonuna kadar ekran bekliyorum ama o Galaxy'de curve efektini yani bu kayma efektini yapmazlar diye düşünüyorum. Aşağı iniyoruz, burada A11 çipinden bahsediyor işte. Ha bir de kameradan dolayı Galaxy'de olduğu gibi yine iris tarama, yüz tarama ve hani yüz şekilden gesture location dediğimiz şey yapılabilir diyorlar. Şimdi bunların şematikleri yayınlandı. Şematik dediklerim şema, yani şematik Türkçesini bilmiyorum yani şema galiba. Schematics deniyor bunlara. Bunlar telefonun mühendisler tarafından çizilmiş ve prodüksiyona yani üretime geçmeden önceki son planı gibi bir şey. Son plan derken daha çıkmasına çok var ama hani bunlar sonuçta ortaya çıkanlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi ekranı bu şekilde görüyoruz ama benim dediğimde kamera içeride olacaktı, şu kamera. Onun dışında yan olarak telefon aynı ama bakın bu yükselti işte telefonun oynamasına sebep olacak yükselti çok kenarda olması. Onun dışında buradaki flash'ın içte olmasını bekliyorum ben son çıkanlardan dolayı ki onların da fotoğrafı var burada. Arkada bir Touch ID olabilir mi olmaz mı? Yani demin bahsettik. İnşallah olmaz. Burada öyle gösteriyor ama. Şimdi burada bir daha fazla şeması var bunun. Yine bizim aynı taktik. Dik kamera, flash dışarıda, Apple logosu burada ve Touch ID de arkada olmak üzere.
Burada yine gördüğünüz gibi farklı bir şekilde gösterim var. Kapak şeklinde. Ama bu da aynı. Ha, şarj aleti değişmeyecek büyük ihtimalle. Lightning kullanılmaya devam edecek. Çünkü şey diyorlardı. Hani Mac'lerle kullanımının daha kolay olsun diye USB-C yapabiliriz falan. Hikaye onları. Geç, hazır değiliz onlara. Şimdi bu şekilde bir ekran var yine 5.8 inç, 5.7,5 inç gibi bir şey. Bu Special Edition'da geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Special Edition derken isim olarak değil. Yani o üçüncü ne olduğunu bilmediğimiz iPhone olarak. İşte burada Touch ID muhabbetini tam burada bahsettiğim şey. Buraya da basarsınız, buraya da basarsınız, buraya da basarsınız. Hiç fark etmez. Şimdi bu fotoğraf ama ortalığı karıştırdı. Prototip. Yani bizim düşündüğümüz iPhone 8'in prototipi. Gördüğünüz gibi sadece ahizesi dışarıda, onun dışında her şey içeride. Ekran full, hani ekranın şu siyah kısmıyla kasa kısmı, beyaz kısmı ayırt edilmiyor bile. Ama kenarları alüminyum ya da metal. Yani bu iPhone 3'ü çağrıştırıyor birazcık bana açıkçası. iPhone 3'ün çok büyük bir fanı olduğum için. Bunun arkası da var. Arkasında da gördüğünüz gibi kamera yine dikey. Ama arkası çok temiz bunun. Ne Apple işareti, ya Apple işareti tabii ki olacaktır. Ama bir Touch ID gibi bir şey yok gibi bir şey. Yani bilmiyorum, hani olmuyor gibi gözüküyor. Belki de daha eklenmemiştir. Tam da bilemeyiz. Şöyle göstereyim işte. Benim demin de söylediğim şey sadece burası gözükecek. Onun dışında buralar ekranın içinde kalacak gibi duruyor. Bu aslında bu şematik benim hani daha önce ben böyle şeylerin şemasını ve kurulum tarzı şeylerini gördüğüm için gerçekten de hani bu böyle. Yani bu planlama ve prodüksiyon yapılmadan önce bu şekilde bir şey çiziyorlar. Bu bence gerçeğe en yakınlardan bir tanesi. Burada wireless charging'in o pad dediğimiz içindeki şeyini görüyoruz zaten. Onun dışında deminkilerden farklı olarak flash burada yerine içeride. Şarj yine aynı. Burada bir kabını gördük zaten iPhone 8'in, yani neyse işte. Kap içinde yine yani kameranın hemen hemen dikey olacağı kesin gibi bir şey. Tam bilemiyorum ama. Şimdi isim olarak S diyebilirler buna. 7S olabilir. Ama 8 olacağı muhtemel ihtimal. Hani S'tense. Onun dışında hani burada bir isimlendirme geçmişi var ama buradakine doğru gideceğini hani iPhone 8, 8 Plus belki standartlara çıkar ama özel olanın adı başka bir şey olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Apple'ın 10. çıkaracağı telefon olacak bu. Şimdi design olarak dediğim gibi yine iPhone 4S ve 4'ü andıracaktır dizayn. Bence ki muhteşem bir kasa. Yani ben iPhone 5'i de çok seviyorum. Hala kullanıyorum ama iPhone 5'ten çok daha güzel bir kasaydı o. Sadece kırılıyordu sürekli. <laughs> Onunla birlikte işte OLED dedik zaten. Su geçirmezliği yine aynı muhabbet. Onda bir sıkıntı olmaz. Piksel oranlarını falan bu videoda anlatmayacağım. Çünkü çok uzamasını da istemiyorum. Video zaten 8 dakika olmuş bile. Dolayısıyla piksel oranlarından sonra demin anlattığım gibi bir telefon beklememiz bizim muhtemel. Şimdi gelelim en sevdiğim konuya. RAM'in nasıl olacağını bilemeyiz. Yani RAM'i belli olmaz. Onun dışında storage'da yani depolaması da belli olmaz ama bu telefonun abi özel olanları 1000 dolar civarı olacak diyorlar. 1000 dolar dediğin şey nedir abi?
Yani doları 3.50'den hesapla ama çıkıyor iniyor. Ben onu da o yüzden 3.750 diyeceğim. Bizim Apple ürünlerimizin hepsi yüzde olan vergiye vurulduğunda 1200 lira gibi bir oranla birlikte ekleniyor. Yani 1200 liralık bir vergi de hesaba katarsak bu telefon 5000 lira olacak. Videonun başında görüldüğü gibi bu telefon 5000 lira olacak. Ha 8 ile 8 Plus o normal telefonlar bilemem. Çünkü niye bilemem? Hani telefonların nasıl olacağı belli olmaz. Yani genelde Apple'ın politikası şudur. Atıyorum 349 dolarsa 6S çıktığı zaman, hani 6 varken 6S çıktığı zaman 6S 349 dolar olur. Ama bu sefer öyle olacağını düşünmüyorum. Zaten dediğim gibi hani depolamayı falan da bilmiyoruz. Bataryası da daha güzel bir bataryası olacağı söylenebilir. Yani bataryası büyüyecek kesinlikle. Başka da bir şey yok. Ve çıkış tarihi olarak da yine Eylül, Ekim aylarından bir tanesinde çıkacağını düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hani soruları en iyi şekilde cevaplayabilmişimdir. Aklınızda bir şey kalmamıştır. Etrafta çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni mutlaka takip etmeyi unutmayın. Ve sorularınızı da IFSC hashtag ile sormayı da unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler.